Kızılnova. Kızılnova'yı açıklamadan önce cüce gezegen, nova ve süpernovayı öğrenelim. Cüce gezegen, gezegen boyutunda olan ancak ne gezegen ne de doğal bir uydu olan bir gök cismidir. Güneş sisteminde binlerce cüce gezegen olduğu tahmin edilmektedir. Nova, bir beyaz cüce üzerinde görülen nükleer patlamadır. Yıldızın ani ışımasına sebep olur. Sistemin iki yıldızı birbirine yeteri derecede yakınsa madde beyaz cücenin üstüne eşi olan yıldızdan düşebilir. Kontrolsüz bir füzyon reaksiyonu başlar. Ve nova yıldızın üstüne hidrojen dökülmesiyle oluşur. Süpernova, enerjisi biten büyük yıldızların şiddetle patlaması durumuna verilen addır. Bir süpernovanın parlaklığı güneşin parlaklığının yüz milyon katına varabilir. Başlangıçta yapısı, iyonize madde olan plazma şeklindeki bir süpernovanın parlaklığını yitirmesi ise haftalar ya da aylar sürebilir. Kızılnova ise iki yıldızın çarpışarak birleşmesiyle oluşur. Patlama sonrası kırmızı bir yıldız oluşumu gözlemlenmektedir. Bu patlama standart novalardan daha büyük ancak süpernovalardan daha düşük bir etki yaratır. Gerekli bilgileri öğrendiğimize göre şimdi konumuza geçelim. iki bin yirmi iki yılında bilim insanlarının heyecanla beklediği bir olay gerçekleşecek. An itibariyle, birbirlerinin atmosferine yaklaşan iki yıldız bir patlama meydana getirip kırmızı bir yıldız gibi görünecek. Dünyadan da izlenecek patlamanın olacağı günü bilim insanları iple çekiyor. Bilim insanları bu ikili sistemi ilk olarak iki bin on üç yılında incelemeye aldılar. İlk anlarda titreşen bir yıldız mı yoksa ikili bir yıldız sistemi mi olduğu konusunda emin olamadılar. Yürüttükleri çalışmalar sayesinde sistemin sürekli olarak hızlanan yörünge hızı olduğunu tespit ettiler. Bu da onlara ikili bir sistem olduğunu, bu ikilinin ise birbirlerine yaklaştığını gösterdi. Heyecanla çalışmalarını yürüten bilim insanları kesin zamanı belli olmayan bu görsel şölenin iki bin yirmi iki yılında gerçekleşeceğini tespit ettiler. Bu ikili sistem dünyaya yaklaşık bin sekiz yüz ışık yılı kadar uzaklıktalar. Bu da demek olur ki bu patlama her ne kadar iki bin yirmi ikide gerçekleşecek desek de, aslında yaklaşık bin sekiz yüz yıl öncesinde gerçekleşti. Görüntüsünün gelmesi ise günümüze kadar sürdü. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.